Yahya Kemal Beyatlı'nın daha sonra Münir Nurettin Selçuk tarafından bestelendi, bestelenen Rindlerin Akşamı şiirini okuyayım istiyorum ben.
Abi
İnşallah başarırız.
benim parmağımdan kanlar akmış.
Çalarsın değil mi inşallah sen de? Tabii tabii. Dönülmez akşamın ufkundayız.
Benim parmağımdan kanlar
Vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm. Nasıl geçersen geç. Cihana bir daha gelmek hayal edilse bile avunmak istemeyiz öyle bir teselliyle. Geniş kanatları boşlukta simsiyah açılan ve arkasında güneş doğmayan o büyük kapıda geçince başlayacak bitmeyen sükunlu gece. Gruba karşı bu son bahçelerde keyfince. Ya aşk içinde harap ol, ya şevk içinde gönül, ya lale açmalıdır göğsümüzde, yahut gül. Teşekkür ederim. İnşallah.